Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki hayvan fiyatlarını çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğen ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Haftalık videolarla sizlerin karşısında olacağım inşallah. Buradan bütün beni destekleyen, bütün takip eden e, destekçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Fiyatları almaya devam ediyoruz.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abi, pazar olsun, kolay gelsin.
Hoş geldin abim.
Hoş bulduk abi. Ne istiyoruz bu düveyi abi?
O elli beş lira istiyoruz.
elli beş lira istiyoruz. Kaç aylık?
elli üçe kadar vereceğiz. Kurban oluyor normalde yani.
Kurban oluyor, elli üçe kadar vereceğiz.
Aynen kardeşim.
Ne veriyorlar peki?
O abi kırk beş veriyorlar, kırk altı veriyorlar, kırk yedi veriyorlar, veremiyoruz.
Hayırlısı olsun.
İnşallah elli bir, elli iki bulursak vereceğiz.
İnşallah abi. Pazar olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun abicim.
Eyvallah abi, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol abi. Güle güle.
Eyvallah abi, kolay gelsin.
Çekmedik adam, olmadı çekmedi.
Abi benim işim bu.
İyi hadi bakalım.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleyküm selam.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara yetmiş beş diyor.
Kaç aylık bunlar abi? Ne veriyorlar?
Bunlar altı yedi aylık.
altı yedi aylık yetmiş beş diyorsun. Ne verdiler ne?
yetmiş değil ha, yetmiş. altmış altı vermişler, altmış altı.
altmış altı vermişler. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleyküm selam. İki tane kurbanlık dana var abi burada. Çifti seksen bin lira. Ben ucuzcuyum.
Çifti ne kadar abi?
seksen bin lira.
Metin abi bir seksen bin lira versene. Bir seksen bin lira ver abi bana.
Döndük veririm sana, gel. Ben malları veriyorum sana, daha ne istiyorsun?
Allah Allah razı olsun abi.
seksen bin lira diyor.
Kurban oluyor dedik.
Kurban oluyor, ikisi kırkardan seksen bin lira.
Bak sekseni bana
Kim bu? Hangisini alır seksen?
Evet abi bunlara.
Nereye geliyor mu? Hayır gelmezse.
Ee, ortak alan diyor bana bak.
Abi teşekkür ederim çektiğin için. Çorum pazarı, hayvan pazarı açıldı. Biz de geldik bugün.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah devamlı açık olur da.
İnşallah, inşallah.
Biz de çekim yapmaya geliyoruz işte.
Abi kiminle geliyor?
Sazcı Metin abiyle geliyorum. Heh, Göçer Müzik Sazcı Metin abi. İş olduğu zaman sazcı, iş olmadığı zaman büyük çeleplerden.
Evet doğru.
Hayırlı işler olsun. Metin abi sen bir şey almadın mı?
On düve aldım gönderdim ya.
Maşallah.
Oradaydı ya.
He, görmedik abi. Abiler hayırlı işler olsun.
Sağ ol abi.
Nece ya?
Onları çekin de fiyatını net olarak söyle şimdi. Müşteriyi, takipçiyi yanıltmayalım. Son yüz dörde alındı.
yüz dört alındı, yüz dörde.
yüz on beş istiyor.
yüz on beş istiyor. yüz dörde alındı. Tabii ki pazarlığı var.
He.
İkisi de kurban oluyor.
İki de kurban oluyor abi. Erkek bunlar dana.
Evet, erkek dana. Hayırlısı olsun abi.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi. Güle güle hadi görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz abi. Danalar kimin acaba hocam? Selamünaleyküm. Sizin mi danalar?
Aleykümselam.
Fiyatlar belli mi danaların?
Belli belli altmış sekize.
altmış sekizler diyoruz. Yaş durumları nasıl abi? Satış yaptık mı?
Yaş kur, kurban bunlar, kurbanlık.
Kurban oluyor altmış sekizer lira diyoruz. Maşallah. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi, kolay gelsin. Evet, altmış sekizer lira diyorlar. Evet, burada da bir güzellik kalmış. Ha. Rahatça yatıyor.
Lan dayı çek çek şu güzel adamı lan. Çek.
Evet, neye, neye pazarlık yapıyoruz?
Aa şu ne şu ne. Şu ne benim hakkım. Ben her şeyin iyisini almak istiyorum. İnşallah bu ne benden başka kimseye satamazsın. İnşallah satamazsın. yüz sekiz lira para veriyorsun. yüz sekiz milyar. yüz sekiz milyar adam neredeyse Massey Ferguson'u veriyor abi.
Lan yüz on veriyor ya.
Sen veriyorsun güzelim benim adıma. Tamam. Ben seni kırmıyorum da de. Var ya güle güle hayrını gör lan kardeş. Lan bir evvel aldıysa para kazanırsın bunu. Tut.
Abi bak ben kimseye kırmıyorum, sen benim.
Lan bismillahirrahmanirrahim. Şunu ver de ya.
Buraya bir dur hele bir, bir dayın geldi, dur bakayım dayın geldi.
Hı?
Nerede?
Ha dayı hoş geldin dayı.
Ramazan.
Kaç sene var?
Çok bağırma ya, çok iş olmaz. Şey yap.
La dayı bağırmayınca verim ya ya. Hep hoş bile bağırırlar sen bilmiyor musun?
Bu oğlan yumuşaktır, yaparım işinizi.
Ramazan.
Vallahi hangisi?
Ramazan. İş yap.
Kaça diyorsun sen?
Vallahi ben buraya para kazanmaya geldim bak. Ben bunu bir daha satacağım kardeş.
Abim kendim yok. Ya Ramazan biliyor, boş yapma bana.
Ben bunu bir daha satacağım lan abi lan.
Boş yapma.
Hangisini yaptınız oğlum?
Şeralini şu lan. Ha ha şu ya. Daha ha?
Şu. Bak. Ha.
yüz sekiz alıyorum ben.
Ya bırak yüz on alıyor bir kere, boş konuşma.
yüz sekiz
Ramazan çiğ iş yapıyor be. Vallahi çiğ iş yapıyor.
Taner sen kaç
Abi.
yüz on iki lira, yüz on iki. İki taraflı yüz on iki lira. Tut.
Sen ne dedin yeğenim?
yüz on iki lira tut. İki taraflı yüz on iki lira.
Lan arkadaş.
La iki lira birbirine şey yapma ya,
Bir lira kırsın la. Bir
Ben
yüz
lira kırsın.
burada bak.
on iki lira.
Bir ben
yüz on iki lira, yüz on iki.
Vallahi billahi.
Tamam la tamam.
Muhtar beni kandırıyor sen ya.
Sana pazarlık sana.
Arkadaş ya.
Ramazan.
Oldu tamam bırak.
Lan dayı ben sizin işini böyle mi yapıyorum? Kula kula hayır gör ya.
Gebeliğe kaç Lan yakın yakın.
Ver öyle ya. Lan daha değil ya.
Yakın ya.
Var ya. Zor abi. Bir yere varıyorsun bacağın kırılıyor.
Abi şu diğerlerinin fiyatlarını alabilir miyiz ya?
İki değil. Yeter sen. Lan ne olur.
Abi bu doksan beş lira. Buzağısı vardı, satıldı.
doksan.
Tamam.
yüz on beş lira buzağısı var.
Yanında buzağısı var. yüz on beş. Bu yüz on beş lira. Süt verimi ne kadar?
Evet. yirmi kilo.
Dişi buzağısı var.
Evet.
Maşallah. Diğeri?
yüz otuz beş lira dişi buzağısı var.
Dişi buzağısı var. Onun süt verimi abi?
on beş kilo. Abi pazarlık bitti. Daha uzatma ya.
Lan şu arkadaş sen
Abi uzatıp durma. Bitti pazarlık, yemin ettim vermem. Bırak kalsın. Allah. Daha sadece yapacağımı yaptım Mehmet abi. Her şeye bana yok dedi. Sana hiç dönmüyorlar.
Kaç dedin abi? En son kaç dedin?
Ya ben dedim ben.
Abi yüz on üçe bıraktılar. Mehmet
yüz on üç dedi dayı,
yüz on üçe
abi bıraktı.
yüz on üç.
bıraktım iki.
Sen niye?
Dayı ben valla doksan sekizden yüz ona da çıkarttım. yüz ona da çıkarttım abi, daha da, kafalı sandık.
Ya Ramazan boş yapıyor.
Kafalı sandık abi daha kafalı sandık.
Boş yapıyor.
Adam, adam alıyorsan alıyorsun, almıyorsan gidiyorsun. Adam yemi çarptı zaten vermiyor aşağı.
Almıyorsan kaybolup gidiyorsun, doğru söylüyor.
On, on, ya boş konuşma.
La Yaşar bir miktarı
Ramazan boş yapma.
Bir lira için konuşturma.
arkadaş oldu, bir miktarda
Boş yapma.
Bir lira için konuşturma kimseyi.
oldu, iki miktar ya hoca bir de sen karış işlerine ya.
Uzatma, yemin ettim.
Lan arkadaş bir kabadayı, la bir kabadayılık daha yapıyorsun bana, gözünü seveyim bir kabadayılık daha yapıyorsun.
Konuşma Ramazan. Çok konuşuyor. Muhtar şunu hayırlısı hayırlısını etme ya.
On, on üç.
Ramazan boş yapma.
Uzatma.
Bizim elimizi belaya koyacaksın. Şunu alırsan al. Almazsan koy. Beş yapma, al şunu.
Uzatıp duruyor. Ha.
Amına koyayım.
yüz lira.
yüz on üçe bitti mi?
Bitti.
Alan satan hayrını görsün. Çok uğraştırdın ya.
Dayı, dayı yüz on üç lira da vermek buna kolay mı?
Çok, çok uğraştırdın.
Her adamın harcı var.
Gerçekten çok uğraştırdın.
yüz on üç lira bunun kızın arasını almaya gidiyordum ben şuraya.
Bunda cinganlık var mı? Osmancan'ın cinganı bu da.
Alan satan hayrını görsün.
Adam Yaşar rahat. Dayı adam demiş ki tavuğum gözün olsun isterse yumurtlamasın demiş. Bir gün bir faydasını görürüz inşallah. Ya Rabbi.
İnşallah inşallah.
yüz on üç liraya mal aldık. O Yaşar şu
yüz on üç liraya yakın gebe bir adet simental kıvırcık.
Arkasına bakacaksın ya.
Alan satan hayrını görsün. Abi ne yaptın?
Çalışıyoruz. Devam.
Allah kolaylık versin. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Eyvallah. Sağ olasın.
Size de pazar olsun.
Teşekkür ederim. Eyvallah abi.
Değil.
Selamünaleyküm. Hayvanlar kimin acaba? Fiyatlar alabilir miyiz hocam?
Tabii ki abi.
Nereden başlıyor?
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, şöyle beş tane. Bunlar
üç tanesi seyretmiş dişleri.
üç tane seyretmiş.
Şunların ikisi herhalde olmaz.
Bunlara fiyat ne diyoruz abi?
Abi yetmiş iki lira.
yetmiş ikişer lira diyoruz. Yaklaşık olarak canlı ne gelir bunlar?
Canlı ne gelir? üç yüzer kilo gelir herhalde ya.
üç yüzer kilo gelir. Bunlara ne diyoruz?
Bunlar satıldı abi.
Satıldı.
Evet.
Kaç ara satıldı abi?
Şu beş tanesini verdim bayattan abime.
Alan satan hayrını görsün.
altmış altı lira abi. Şu ikisi.
altmış altı lira.
Şu beş tanesini çek abi.
Tamam. Tamam. Alan satan hayrını görsün.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Başka hayvanımız var mı cümlemizden?
Var, şu iki tane var. Kurbanlık.
Bu ikisi.
Bu kapaklı. Bu da atmak üzere.
Evet abi, fiyat?
Evet. Fiyat fiyat bunlara yüz yirmi beş diyoruz.
Sizin köylü mu?
İkisine yüz yirmi beş diyoruz.
Evet, çiftine.
Pazarlığı var tabii ki.
Evet. İkramımız var.
Devamı var mı başka malımız?
Devamı var abi. yirmi üç tane daha var. Sorgunda.
Sorgunda.
Evet.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
beş yüz otuz beş yedi yüz yirmi beş otuz yedi otuz üç.
Evet, beş yüz otuz beş yedi yüz yirmi beş otuz yedi otuz üç.
Aynen.
Kurbanlık, damızlık, büyükbaş hayvan var.
Evet. Evet.
Kolay gelsin.
yirmi üç tane.
Onlar arkadaşın değil herhalde.
Onlar bizim değil. Onlar da aldılar arkadaşlar. Aldılar, kaç lira aldılar acaba? Hiç bilgim yok ki abi ya. Onlar da işte elli elli beş arası fiyatları. Evet.
Hayırlı işler olsun. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Sağ ol abi, sana da hayırlı işler.
Kolay gelsin. Pazar olsun. Eyvallah.
Çok sağ ol, sana da kolay gelsin abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Kolay gelsin kardeşim. Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız? Hangileri? Şavrole ile simental. Şavrole'ye ne istiyoruz abi? Şavrole'ye yetmiş beş istiyoruz. Boş mu? Gebe mi? yetmiş beş istiyoruz. Simentale?
Ona da yetmiş beş istiyoruz.
O da boş.
O da boş.
Fiyat verdiler mi?
yüz otuz verdiler, vermedik.
İkisine altmış beşerden yüz otuz verdiler. Hayırlısı olsun abi. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Biz teşekkür ederiz abi. Danalar kimin hocam? Selamünaleyküm. Sizin mi?
Biz aldık abi.
Danaları. Kaç tane? iki, dört.
Üç tanesi.
Üç tanesi. Şu ineğin yanındakiler mi sizin?
Üçü bizim abi. O da bizim de onu ayrı aldık.
Fiyatlar nasıl abi?
Abi bu üçünü yüz kırk iki aldık.
Üçünü yüz kırk ikiye aldık. Diğeri montofon olanı
O da otuz dokuz abi.
otuz dokuza. Şunlar senin mi abi? Düveler. İnekler de senin değil. Başka mal var mı?
Yok abi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Pazarlığımız yok.
Hayırlı işler. Mal var mı? Sizin değil mi? Ben de elinde değneği görünce herhalde sizin zannettim.
Gittim gezdim geldim. Anam şey alamadım ki.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Pazarlık mı var acaba?
Yok yok.
Kimin acaba? İnekler kimin?
Bizim abi.
Fiyatlar alabilir miyiz?
altı aylık gebe yüz lira istiyoruz abi bunlar.
altı aylık gebe yüz lira istiyoruz. Kaçıncıya gebe abi?
Üçüncü yer.
yüz lira istiyoruz.
Fiyat veriyorlar mı abi? Başka var mı? Yandaki sizin mi?
Yandaki de bizim abi.
altı aylık gebe yüz lira istiyoruz dedik maşallah. Üçüncüye gebe. Buna ne istiyoruz abi?
Ona da seksen beş lira istiyoruz abi.
seksen beş lira istiyoruz.
O da beş aylık gebe.
beş aylık gebe. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Pazarlık mı var? Aldınız mı? Hayırlı olsun. Kaç aldınız? Erkek buzağlı bir adet montofon.
İnek senin mi şey?
Yok arkadaş almış.
Ee, bizim birader olsa değil mi?
doksan ikiye vermiş.
doksan ikiye.
Bu da doksan dört almış herhalde.
El değiştirmiş.
doksan altı diye duydum ben de.
doksan altı.
doksan altı mı Fatih?
He he.
doksan altı.
Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm, hayırlı işler. İnekler kimin acaba?
Abi inekler satıldı da danayı verdik, küçük danayı.
Danayı verdik.
Danayı aldım abi, danayı.
Kaç aldın abi?
yirmi beş.
yirmi beşe aldın. Kaç aylık dana?
beş altı aylık.
yirmi beşe aldın.
Evet.
İnekler?
İnekler de arkadaşım satıldı.
Kaça satıldı?
Abi bunlar seksen beşlere gitti.
Üst üste bayağı maşallah.
Evet.
seksen beşlere besiye gitti. Kesilecek.
Aynen, aynen öyle. Beslenip kesilecek abi.
Beslenip kesilecek.
Aynen öyle.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Abi ne istiyoruz bu düvelere?
Bana yetmiş beş diyor.
İkisine. Fiyat veriyorlar mı? Ne veriyorlar?
Fiyat altmış iki, altmış dört veriyor, yetmiş veriyorlar.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Temiz abi, pazardan adam aldı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun hocam. Fiyatlar alabilir miyiz?
Vallahi fiyat seksen beş lira.
Ne ırkı ne bunun?
Bunun limuzin mi? Belçika. Limuzin, limuzin.
Limuzin seksen beş lira, dişi buzağlı.
Evet.
Süt verimi var mı?
Var.
Ne kadar süt veriyor abi?
Vallahi yine sekiz dokuz kilo veriyor.
Başka hayvanımız var mı? Başka var mı?
Yok.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Öyle bir şey demişim de elli yedi konusu olmadı.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Fiyatlar alabilir miyiz?
altmış beş.
altmış beş buna istiyoruz.
Kuzulacı inek.
Kuzulacı inek.
Kaç aylık kuzulacı?
yirmi günü var
yirmi günü var. altmış beş lira istiyoruz. Yandaki?
O da hemen, o da aynı.
O da aynı. Ona da mı aynı fiyat? Başka var mı hayvanımız? Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah abi.
Ne Mustafa?
Bu düveler kimin acaba?
Beş kadarsız olur diyor.
Düveler kimin acaba?
Benim kardeş buyur.
Abim hayırlı işler. Önce şuna bak.
Sağ ol. Ha buyur bak. Ha, buna bak.
Buna ne istiyoruz?
Buna otuz beş.
otuz beş kaç aylık bu?
Bu altı yedi aylık.
altı yedi aylık yerli melezi.
Yerli melezi. otuz ikiye de vereceğim.
otuz ikiye de vereceğiz.
Heh.
Şunlar?
Bunlara da şu üçü benim. Bunlara da otuz yedişer diyor.
Evet. otuz yedişer diyor.
otuz beşere vereceğim.
Bunun da, bunun da pazarlığı var.
Ha var. Tabii.
Tabii ki.
Sen hangi kanala gönderiyorsun bunu?
Ben Murat Gürgil'i YouTube'a, internete yüklüyorum abi. Murat Gürgil.
Ee,
Çorum Hayvan Pazarı dediğin zaman benim videolarım çıkar.
Başkan.
Bu büyükler kimin?
işte benim oğlan izliyor Ankara'da da bilmiyor, şeyini bilmiyor.
İzler izler. Murat Gürgil, Murat Gürgil. Şöyle baksın yakından.
Ha. Tamam çıkar o.
Tamam, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Düvelerin fiyatlarını alabilir miyiz? Hayırlı işler.
Abiciğim bunların fiyatı tanesine kırk bin lira istiyoruz abi.
Tanesine kırk bin lira istiyorsunuz. Fiyat veriyorlar mı peki?
Evet.
Ne fiyat veriyorlar?
Abi fiyat, fiyat veren var ama ortalık çok kötü yani abi.
Nereden getirdik bunları?
Samsun'dan getirdim.
Samsun'dan getirdik. Fiyatlar pazar yeni açıldığı için belirsizlik içerisinde.
Böyle siz aynen. Ama millet malını aşağı vermiyor. Bu piyasa nereye gidiyor belli değil yani.
Ne verdiler? Bunlara yaklaşık fiyat verdiler mi?
Verdiler otuz bin, otuz iki.
Ne verdiler? otuz bin, otuz iki bin.
Ha, o civarda.
Hayırlısı olsun abi.
Sağ ol abi.
Güzel yaylım düveleri kırk bin lira istiyorsunuz ama otuz bin, otuz iki bin lira fiyat veriyorlar.
Aynen, aynen, aynen abi.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun kardeşim, kolay gelsin.
Sağ ol abicim.
iki yüz kilo anca geldi.
Bu tosunlar kimin acaba?
Dayı çek şunları.
Selamünaleyküm. Sahibi vardır, vardır.
Vardır da burada yok. Ha, çek kardeşim şöyle dayı çek. Aldık yine yüz on üç bin lira bakalım tutamıyorsun.
Hayırlı olsun. Tosunlar kimin?
Ne kimin?
Tosunları bilemiyor. Hayırlı işler olsun.
Al satıl oynuyor biliyor musun? Hadi sağ ol.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol dayı.
İnekler kimin acaba?
Bizim abi onlar.
Fiyatlar nasıl abi?
Bunlara üst üstüne altmış üçer istiyor.
Üst üstüne bunlar kurban mı olacak?
Kurban.
Gebelikler var mı?
Yo yo boş kurban.
Boş. Kaç istiyoruz?
altmış üçer.
Ne verdiler? Fiyat verdiler mi?
elli beşer veriyorlar.
elli beşer veriyorlar üst üstüne.
Şu hariç onu altmış beş veriyor.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Bitirdik mi?
Yükledik gidiyor enişte.
Yükledik gidiyor. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Herhalde satılmadı. Hayırlısı olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah, kolay gelsin. Tosun kimin emmi?
Benim benim.
Ne istiyor?
Buna seksen beş diyor.
Kaç aylık bu? Yaş durumu nasıl?
Vallahi alma satma bilmek ki kardeşim.
seksene vereceğiz. Kaç kilo gelir bu abi? üç yüz elli gelir, seksene vereceğiz diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü de burada sonlandırıyoruz. Çorum Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin inşallah.